Sessizlik mi olacak böyle? O zaman ben yavaş yavaş şuradan notlarım var. Size Oppenheimer filminin I M D B sayfasını açacağım. I M D B sayfasından göstereceğim ben size. Film bir kere güzel bir film arkadaşlar. Anlatmak istedikleri ve söylemek istedikleri var. Ama ne kadarını söyleyebiliyor Christopher Nolan? Bütün mesele o. Ne kadar başarılı olabiliyor bunda? Ya da gerçekten amaçladığı bu muydu? Filmi izlerken açıkçası şimdi şunu vurgulamak istiyorum. Bundan önce yaptığı filmlerin hiçbiriyle karşılaştırmamak gerekiyor ki zaten Christopher Nolan'ın yaptığı bir film diğer filmle çok da kıyaslamak yanlış oluyor ama bir kere şu bir gerçek: Christopher Nolan dünya sineması için çok önemli bir noktaya geldi. Şimdi filme gittiğimde, filmi izledikten sonra ben kendime şu soruyu sordum. Şu soru çok önemliydi arkadaşlar. Bu film neden IMAX'te gösteriliyor? Neden Christopher Nolan bu filmi yetmiş milimetre çekmiş diye kendime sordum. Pekala bunu normal sinema, bugünkü sinema imkanlarıyla çok da abartmadan çekebilirmiş. Ama o zaman bu film bu kadar ilgi çeker miydi? İnsanlar bu kadar akın eder miydi diye sormadan da edemedim. Gerçekten öyle. Ortada çok ciddi ve sağlam bir P R var. P R çalışması var. Nereden tutarsanız tutun, nereden bakarsanız bakın. Bu filmi Christopher Nolan normal bir sinema tekniğiyle, gerçi hepsi normal de, yani yetmiş milimetre çekmeseydi, normal dijital çekseydi, dört K ya da sekiz K çekseydi bu kadar ilgi çeker miydi? Bu kadar yaygara kopalır, koparılır mıydı? Koparılmazdı. Muhtemelen şunu amaçlamış Christopher Nolan. Bir dram anlatacak. Bu dramı Robert Oppenheimer'ın gözünden, atom bombasının babası olarak görülen, kabul edilen Oppenheimer'ın gözünden anlatmaya çalışmış. Son yüz yılın, son geride bıraktığımız yüz yılın en önemli trajik olaylarından biriydi atom bombası. Nagasaki ve Hiroşima'ya atılan o iki bomba insanlık tarihinin en trajik, en dramatik, en feci olaylarından biriydi. Ben bu beklentiyle gittim. Oppenheimer'ın hayatıyla ilgili birçok yayın izledim, birçok yazı okudum. Gerçekten çok enteresan bir kişilik, çok enteresan bir karakter. Defalarca daha önce dizisi yapılmış, belgeselleri yapılmış, kitapları yazılmış. Zaten filmde bir kitaptan uyarlama, senaryoyu kitaptan uyarlamış ve tamamen Robert Oppenheimer'ın bakış açısıyla ve onun öznelinden, onun bakış açısıyla anlatmaya çalışmış. Peki dediğim gibi başta da dedim. Film ne kadar etkiliyor, ne kadar o atom bombasının yarattığı o acıyı izleyiciye ne kadar hissettirebiliyor? Açıkçası bu konuda kafamda soru işaretleri var. Film çok iyi bir film. Christopher Nolan gerçekten büyük yönetmen ama bilmiyorum, belki de bunu amaçlamadı Christopher Nolan. Sadece sinema yapmak istedi. Sadece o hikayeyi çekmek istemiş de olabilir ki yönetmenler genelde böyle düşünür. Ama en azından ben o beklentiyle gittim.
Baya baya üç saatlik bir film. üç saatlik film içerisinde atom bombasının insanlığa nasıl, nasıl büyük bir travma yaşattığını bana çok hissettiremedi. Travmayı Oppenheimer yaşamış, evet. Onun öznelinden yaşadığımız için belki de. Bilemiyorum. Birkaç sahne dışında filmde bir kere spoilerlık bir şey yok biliyorsunuz. Sonunda atom bombası patlatılıyor. Tıpkı hani Titanic içinde yapılıyordu ya, o sonunda spoiler yok. Titanic batıyor, herkes biliyor. Bu filmde de sonunda atom bombası patlatılıyor ama başka bir şey daha var. Çok enteresan. O ekip oluşturulan atom bombası ile ilgili oluşturulan Oppenheimer'ın liderlik ettiği o ekibin neredeyse yarısından fazlası Yahudi. Yahudi kökenli bilim insanlarından oluşuyor ki Oppenheimer da bir Yahudi ama tabii Yahudi dininden artık eser kalmamış. Birçok elit Yahudi gibi. Nitekim Einstein da Yahudiydi ama Yahudilik diniyle Musevilikte bunların çok fazla bağlantıları, çok fazla ilişkileri kalmamış insanlar. Tıpkı Karl Marx gibi ya da diğerleri gibi, birçok çok Yahudi gibi. İlginç olan o ve bilmiyorum bu spoiler mıdır değil midir? Bir de Levi Strauss isimli bir karakter var. Gerçekten yaşamış karakterler bunlar. <laughs> Bana komik gelen en fazla filmle komik değil de ironik gelen, ilginç gelen iki Yahudinin birbirine yaşattıklarını filmin bir anlamda alt metninde bu var. Oppenheimer ve Strauss denen vatandaş Amerikalı Yahudi, hikaye bunun üzerine kurulmuş. Oppenheimer'a duyduğu kıskançlık, Strauss'un duyduğu, Strauss muydu, Stern miydi? Yanlış söylemeyeyim, şuradan bir bakayım bir saniye. Şöyle de evet, Strauss. Robert Downey Junior'ın canlandırdığı karakter Levi, Lewis Strauss. Bu karakter aslında ki o tavsiye ediyor o projeye girmesinde, atom bombası ile ilgili o ekibin kurulmasına tavsiye eden Levi Strauss, ama aynı zamanda inanılmaz bir fesat adam, inanılmaz bir kıskançlığı var Oppenheimer'a karşı. Bu arada yani ekipteki bütün oyunculuklar çok muhteşem, şahane. Cillian Murphy de öyle. Cillian Murphy gerçekten yani çok çok iyi oyunculuklar, gerçekten şahane ama filmle ilgili şöyle bir dezavantaj var. En azından bana böyle bir dezavantaj yarattı. Hangi sahneyi izliyorsanız mutlaka tanıdık ünlü bir süperstar vardı filmde. Rami Malek bile Oscar'lı. O dahi vardı. Kimler yok ki? Robert Downey Junior aynı zamanda Truman'ı canlandıran, ismi aklıma gelmedi. Geçen de unuttum ismini. Neyse birazdan bakarım listede. Çok isim var. Çok ünlü var. Matt Damon var gördüğünüz gibi. Alden Ehrenreich var. Birçok birçok Hollywood'un süperstar seviyesinde ismi var. Tabii onları gördükçe her seferinde diyorsunuz ki ya bu da varmış, şu da varmış. Ünlüleri gördükçe aslında filmden biraz da kopmanıza da sebep oluyor. Onların oyunculuğunu kıyaslamaya başlıyorsunuz bir yerde izleyici gözüyle bakınca. Tabii ben biraz daha yönetmen gözüyle baktığım için mevzuya, dediğim gibi film izlenebilir ama neden IMAX ve neden bu kadar para harcandı? Harcıyor zaten Christopher Nolan'ın özelliği bu. Harcıyor. Atom bombasını patlatmamış ama büyük bir bomba patlatmış atom bombası etkisini yaratmak için. Interstellar'da da tarla yakmıştı. Tenet'te de uçak sokmuştu. Gerçek bir uçağa, onu da çarptırmıştı biliyorsunuz ya, adamın böyle tutkuları var ama bunlar tabii sinema için, sinema sanatı için önemli durumlar arkadaşlar. Keşke benim de imkanım olsa ben de sinema için harcayabildiğim kadar para harcayabilsem. Tabii Christopher Nolan seviyesine gelmek her baba yiğitin harcı olmasa gerek. Bir saniye size şuradan şeyi açmamışım ben. Hı. Şöyle tamamen görmenizi istiyorum şuradan. Bir daha gelsin, şurayı bir daha görelim. Şöyle sayfayı yenileyim. Buradan da trailer biraz aksın filmle ilgili. I M D B sayfasından International Movie Database. Şuradan sesi de kısayım. Aksın görüntüler orada. Gördüğünüz gibi ekip burada gayet eğleniyor. Buradan da filmden de görüntüler var. Dediğim gibi film sinema filmi arkadaşlar. Sinema sinemada izlenir. O yüzden böyle filmlerin sinemada yapılması ve sinemada gösterilecek olması ve insanların ilgi göstermesi çok önemli. Ama ben sorguladım tabii. Neden? Neden IMAX'te çekti? Bu film çünkü bu hikaye tabii şu anda şeyin görüntüleri de var. Diğer önceki filmlerinden de, Inception'dan da görüntüler geliyor. Burada da ekip konuşuyor aynı zamanda, görüyorsunuz. Şuradan kapatayım, tekrar sayfaya gelelim. Bu filmin yapılması bu şekilde rüzgar yapması, rüzgar var çünkü çok ciddi bir, dediğim gibi P R var sonuçta. Bu P R sonucunda insanlar akın akın sinemaya gitti ki bizim gittiğimiz gün gece gittik, gün dediğime bakmayın. Gece fulldü sinema, doluydu. O yüzden sinema adına önemli bir gelişmeydi. Ve bir kez daha anımsatmak istiyorum. Çok ünlü olduğu için dikkatiniz bir süre sonra dağılıyor. Acaba kime bakayım? Aa, Emily Blunt da oradaymış. Robert Iron Man de oradaymış. Matt Damon da oradaymış. İşte Scott Grimes de oradaymış. Kurt Koehler da oradaymış. Jason Clarke, Jason Clarke da oradaymış falan. Yani hepsini izliyorsunuz. Bir de neydi? Biri daha vardı. Ben o niye unutuyorum o adamın ismini? Şuradan göreceğim. Truman karakterindeydi. Neredeydi? Şimdi göstereceğim ben size. Ben Affleck'in kardeşi de buradaymış. Filmde oynamış. Kimler yok ki? Rami, Rami Malek. Gary Oldman. Evet, niye ben bu adamın ismini unutmaya başladım bu aralar? Yaşlanıyorum herhalde. Gary Oldman da Harry Truman rolündeydi. Ki gerçekten şahane. Zaten Gary Oldman da Hollywood'un kötü adam, süper kötü adamlarından kötü adam karakterlerinde ki Leon filminden anımsarsınız. Orada çok başarılı bir performans sergilemişti. Evet, filmle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Not atom bombası patlatmamış arkadaşlar. Ama dehşetini yaşatmıyor işte. Benim en çok merak ettiğim oydu. Yani ben filmi izlerken o atom bombasının yarattığı travma, insanlık üzerine yarattığı travmayı hissedebilecek miyiz? Hissettirebilecek mi? Ben bana o etkiyi vermedi. Bunu söyleyebilirim. Neden yetmiş milimetre çekmiş? Çünkü ses getirsin istemiş. İnsanlar merak etsin istemiş. O yüzden çekmiş diye düşünüyorum. Bir de filmde bir sahne var. Albert Einstein'la birlikte bir konuşma sahnesi var Oppenheimer'ın. Oppenheimer'ın. Orada ilginç şeyler söylüyor Albert Einstein. O da aslında Amerika'ya çok sağlam bir eleştiri. Yani Amerika'nın sizi kullanıp sonra kendi vatandaşınız dahi olsa sizi bir çöp gibi kenara atabileceğinin mesajını veriyor Albert Einstein. Tam söylemiyorum ama böyle bir sahne var. Nitekim Robert Oppenheimer'ın başına gelen de bu. Neden başına geliyor? Çünkü kendisi sosyalist bir komünist aynı zamanda. Bir komünist partiye üye olmamasına rağmen bununla ilgili çok ciddi anlamda başı derde giriyor ki o yıllarda, o dönemlerde Amerika'da ciddi bir komünist avı var. Birçok birçok isim, birçok ünlü sanatçı, birçok yönetmen ki bunlar arasında Elia Kazan da var. Kayseri doğumludur aynı zamanda. Kayserilidir. Elia Kazan çok önemli filmler çekmiştir. Kayseri doğumludur. Şuradan size bilmeyeniniz için şuradan Elia Kazan'ı göstereyim. Şurada yönettiği filmler de burada. Ne zaman ölmüş ona bir bakalım hemen size. Rıhtımlar Üstünde, evet. İhtiras Tramvayı'nı da yönetmiş. Kendisi İstanbul doğumlu. Ben Kayserili diye biliyordum. İstanbul doğumluymuş gördüğünüz gibi. Fotoğrafına da yakından bakalım kendisi. Anadolu'dan çıkmış, yetişmiş çok önemli bir sinema insanlarından biri. Kendisi Osmanlı vatandaşıyken ben Kayserili diye biliyordum. İstanbul doğumluymuş. Belki de ben yanlış biliyordum. Gördüğünüz gibi Rıhtımlar Üzerinde filmini yönetmiştir. Marlon Brando'nun çok önemli filmlerinden biridir. İhtiras Tramvayı ve aynı zamanda Cennetin Doğusu filmini de yönetmiştir. Tıpkı Oppenheimer gibi Elia Kazan da sinema kariyeri çok ciddi anlamda sekteye uğramıştır ki birçok senarist için de benzer olaylar yaşanmıştır Amerika'da. Yani Amerika sizi harcayabilir. Sizi kullanır kullanır, sonra bir de bakmışsınız paçavra gibi bir kenara atmış. Neler diyorsunuz, önce sizlerin söylediklerinize bir bakayım. Ben de haftaya gideceğim filmi izlemeye. Mutlaka git Efe. Film ama yani IMAX'e gitmek zorunda değilsin. Onu söyleyeyim. Yani çok abartıyorlar. İlle de IMAX'te izleyin falan. O kadar da değil yani. O kadar da değil. Abartılmış vaziyette. İnternet izleniyor mu film? Hayır. İnternete değil. Sinemaya gideceksin. Sinemada izleyeceksin. Ahmet Torun. Bu filmi gideceksin sinemada izleyeceksin. İnternete yok maalesef. Yok tabii, internette ne yapacaksın? İnternette film mi izlenir? O zaman sinema olmuyor. Dalga mı geçiyorsun Ahmet? Film yeni vizyona çıkmış, yeni vizyona girmiş. Niye internette olsun ki? O zaman niye sinema var? Niye sinema salonları var Ahmet? Netflix vardır, belki oraya bir bak. Yok, hayır. Sadece ve sadece sinemalarda. Bundan sonra arkadaşlar şöyle bir bilgi de paylaşayım sizinle. Bundan sonra dijital platformlar filmleri sinemada gösterecekler. Sinemada gösterdikten sonra Netflix'te özellikle sinema filmleri, diziler başka, sinema filmleri önce sinemada gösterilecek, sonra dijital platformlara düşecek. Bilginiz olsun. Böyle bir kural getiriliyor ve getirilmesi gerekiyor. Umarım kesinleşir. Bence böyle bombayı üreten bir adam bu kadar ilgiyi görmemesi lazım. Keşke film sırf bu adamın üzerinde değil de olayın tamamını anlatan film olsaymış. Hoş geldin Gül Hanım, hoş geldiniz. Bir kere film atom bombasını anlatmıyor. Oppenheimer'ın hayatını anlatıyor. Oppenheimer. Onun hayatını anlatıyor. Onun hayatından yola çıkarak. Ama ben filmi izlerken Şunu bekledim. Bana aynı zamanda atom bombasının da yaşattığı travmayı anlatsın ki bomba yapıldıktan sonra o travmayı yaşadığına dair filmde ipuçları var. Çok çarpıcı ipuçları ama yetersiz. İzleyiciye, bana o etkiyi geçiremiyor. Böyle bir dezavantajı var. Ama tabii beklentiye göre belki de Christopher Nolan'ın böyle bir amacı yoktu. Sadece Oppenheimer'ın hayatını anlatmayla ilgili bir kaygısı vardı belki de. Atom bombası ile ilgili Oppenheimer'ın yaşadığı travmayı anlatmaya çalışmış ki dediğim gibi çok enteresan bir karakter. Muhtemelen sosyal medyada ya da diğer birçok YouTuber onunla ilgili, Oppenheimer'la ilgili özellikle Ayhan Tarakçı, Baber Bilim ve Barış Özcan da zannedersem ve aynı zamanda Evrim Ağacı daha önce de defalarca konuyla ilgili videolar yaptılar. Hem Oppenheimer'ı anlatan hem de atom bombasını anlatan içerikler hazırladılar. Onları izleyebilirsiniz. Gül Hanım, siz gidip filmi izlediniz, beğenmediniz. Yani neden beğenmediğinizi söylerseniz onu da sevinirim. Einstein sahnelerini beğendim diyorsunuz. Ya işte ama şunu şunu vurgulayalım. Christopher Nolan iyi bir yönetmen ve bu bir sinema filmi. Bunlar çok önemli. Bu filmin kesinlikle sinemada izlenmesi gerekiyor. IMAX'e gidebilirsiniz. Gidin, ayrı mesele. Çünkü çok fazla ses var ve çok fazla görüntülerle ilgili etkileyici sahneler yok değil. Elbette ki var ama yani böyle bir hikayeyi anlatmak için ille de IMAX ya da yetmiş milimetre çekmek zorunda değilsiniz yani. Çekmek gerekmezmiş. Dediğim gibi niye çekmiş? Film daha çok ilgi çeksin. Daha çok insanlar gidip izlesin. Yoksa normal şekilde çekseymiş bu film bu kadar yaygara koparılmazdı ve insanlar gidip ilgiyle ve merakla izlemezlermiş. Tabii bir de çok fazla ünlü olması da bunda etken. Çok ünlü tanıdık isim var. Hollywood'un, dünya sinemasının starları hepsi küçük küçük roller almış. Çünkü film boyunca tek bir olay için gelişiyor film. Zaten hikaye onun üzerine kurulu Gül Hanım. Efe anladın, tamam. Tamam da bir sıkıntı orada işte, böyle bir adam neden bu tür ilgiyi görüyor? Zaten görememiş Gül Hanım. Filmi izlediyseniz adamı ikinci plana atmışlar. Neden ikinci plana atmışlar? Çünkü adam komünist <laughs> olması iddiasıyla sosyalist olması, Rus sempatizanı olma ihtimali. Acaba Ruslara casusluk mu yaptı? İftira atıyor, izlediniz biliyorsunuz. Strauss ona iftira atıyor. Aslında hikaye Strauss'la Oppenheimer'ın arasındaki kıskançlıktan kaynaklanıyor. Filmi karşı tarafa geçip baktığınız zaman bütün mesele o Strauss denen dallamanın Oppenheimer'ı kıskanmasından, hatta Einstein'la arasını bozduğuna kendi kendine kurmuş kafasını. Oppenheimer'ın kendisinin Einstein'la arasını bozduğunu düşünüyor. Böyle garip bir karakter o. Strauss ki bence Robert Downey Junior Downey, Downey okunuyor değil mi? Şeyin Robert, yani Iron Man diyelim ya kısaca. Iron Man'in canlandırdığı Levi's, Levi's dedim ya. Ki öyle okunuyor değil mi aslında? Levis Strauss. Yahudi tabi bunlar da. Yani iki Yahudinin aslında birbirini çekememesini anlıyoruz. Hani derler ya sadece Türkler birbirinin ayağını kazır, ayağını çeker, ayağından çeker. Aslında Yahudiler arasında da böyle bir şey varmış demek ki, onu da gördük. Film var nette ama altyazılı üç saatlik film. Film olsa bile sinema çekimidir arkadaşlar. İnternette değil, sinemada lütfen gidip sinemada izleyin. Sinemada izlemezseniz o heyecanı, o tadı alamazsınız. Sinema sinemada izlenir. Belki de bu tanımlama daha iyi. Filmle ilgili size söyleyebileceklerim bunlar. Tekrar vurguluyorum. Christopher Nolan çok iyi bir yönetmen. Dünya sinemasının en önemli isimlerinden birini, en önemli ismi olarak kendini tarihe yazdırdı. Bugüne kadar Memento'yla başladı zannedersem hikayesi. O dönemle bu yana bakalım hemen filmografisine Christopher Nolan'ın, şuradan hemen onun sayfasına da bir gireyim bakayım. Şurada şöyle. Christopher abimiz şurada, bir doğumlu. Benden dört yaş küçük. Bakalım ilk filmi hangisi? Tarantula. Kısa film yapmış bin dokuz yüz seksen dokuzda. Akıl Defteri ile başlıyor bütün kariyeri iki bin yılında. Akıl Defteri, Memento. Sonra Uykusuz isimli bir film çekiyor. Batman başlıyor. Batman Begin, Yarasa Adam başlıyor, iki bin beşte çekiyor. Ve ondan sonra Prestige geliyor ki Prestige de bence başyapıtlarından biridir. iki bin altıda Prestige çekiyor. Sonra Batman'in devamı Kara Şövalye geliyor. Sonra Inception geliyor iki bin onda. iki bin sekiz Kara Şövalye, iki bin onda Başlangıç, Inception. Sonra Kara Şövalye yükseliyor. Yine Batman macerası iki bin on ikide. iki bin on dörtte Interstellar geliyor. Sonra işi, işin ilginci iki bin on beşte de Quay diye bir kısa film yapıyor. Sonra iki bin on yedide Dunkirk geliyor ve iki bin yirmide Tenet'i izlemediyseniz o da çok ilginç bir film. Ve iki bin yirmi üçte de Oppenheimer, Oppenheim geliyor. Christopher Nolan'ın seceresi de böyle arkadaşlar. Neler diyorsunuz bir bakayım. Suat abi, A B D Japonya'ya gücü yetmediği için mi atom bombası attı? Yani, e, bu istediğin gibi değerlendirebilirsin onu. O da olabilir. Yani gücü yetmediği için. Filmde geçiyor. Çok fazla spoiler yapmak istemiyorum filmde. Neden atom bombası atmaya karar verdiklerini de anlatıyor filmde. O yüzden çok fazla anlatmayayım. Hayır, o anlamda demiyorum. Bu adam binlerce kişiye öldürecek kapasitede olan bir bombayı üretiyor ve filmi böyle insanların üzerinden olmasından ben açıkçası rahatsız oldum. Tabii bu sizin görüşünüz Gül Hanım. Adamın hem böyle bir bombayı yapmasını anlatıyor, neden o projede yer aldığını anlatıyor, hem de sonrasında yaşadığı travmayı da anlatıyor aynı zamanda. Lütfen o durumu da göz ardı etmeyin Gül Hanım. Bu adamın filmleri bir efsane diyorsun Efe. Evet, efsane olduğu bir gerçek. Ama Oppenheim son filmi, son yaptığı film Oppenheim en iyi filmi mi diye sorarsanız değil. En iyi filmi değil. Yani Akıl Defteri de, Memento da çok iyi filmdi. Prestige de çok iyi filmdi. Interstellar da öyle. Ama ben şeyi en iyi filmleri arasında görmüyorum. Birçok kişi başyapıt olarak görür Inception'ı. Ben onu en iyi filmi olarak görmüyorum. Ama iyi filmlerinden biri. Adamın gerçekten iyi yönetmen olduğu aşikar. Ve sinema için yaptıkları da çok saygıdeğer. O yüzden ben saygıyla karşılıyorum. Bir sinema yapan, hasbelkader sinema filmi çekmiş, yönetmenlik yapmış biri olarak bunu söylüyorum. Takdirle karşılıyorum kendisini. Var mı eklemek istediğiniz herhangi bir şey? Eğer yoksa yayını yavaş yavaş toparlayacağım. Bugün biraz sinema konuştuk. Teşekkür ederim. Aklınıza ve aynı zamanda vicdanınıza mukayyet olmaya çalışın. Çünkü akıl ve vicdan, hepsinden en önemlisi vicdan. Çok önemli. Bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere.